Çok dik. Her bisikletçiye böyle anlar da nasip olmaz arkadaşlar, bakın. Dağın tepesinde havuz. Var mı böyle bir şey? <laughs> Şeytan atla diyor ama yedeğim yok. Böyle çıkarken aşağıda iki tane daha havuza denk geldim. İnsanlar bahçe yapmışlar. Ne güzel. Bahçe suluyorlar buradan anladığım kadarıyla. Burada ceviz ağaçları falan var. Çok güzel düşünmüşler. Bayağı da derine benziyor ya. Şuna baksana. Yüzülür aslında. Su temize benziyor. Bayağı da büyük. Neyse. Yerini öğrendik. Bir daha gelirsek inşallah yedekli geliriz. Bayağı tırmandık. Aksiyon başlasın. Koltuğu gene indirmeyi unuttum arkadaşlar. Devam. Yokuş inerken mutlaka koltuğu indirin. Öne sert bastığınızda tepe taklak gidebilirsiniz. Kendinizi geriye doğru atın.
Rahatlıkla arkayı kaydırabiliyorum. Arka lastiğim zırhlı. Patlamasından korkmuyorum işin açığı. Abi biraz lastikleri yıpratıyor ama kayabilir, sıkıntı yok. <laughs> İyi ki buraya gelmişim. Rota konusunda çok kararsızdım. Buranın bu kadar keyifli olacağını tahmin etmemiştim. MTB'ye göre çok kayıyor. Biraz da fazla şişirdim galiba. Çok sert lastikler. Normalde bu kadar kaymıyordu, iyi tutuyordu. Virajlarda dikkatli olun. Her ne kadar araba gelmese de gelecekmiş gibi düşünüp ona göre yavaş girin. Ben kendimi sola atabilirim araç gelse. Her ne kadar şeridimde olmasam da. Uhu. Aşırı rüzgar var, bilmiyorum kameraya yansıyor mu ama. Uhu. Bu nasıl beton ya? Mavi rengi ya. Asfalta indik. Çok dik. Çok dik. Bucurlara dikkat edin. Kaptırırsanız kayar.
Sıcak asfaltta korkmayın, yatırın. Kaymaz. Arkadaş en çok da 3 saatte çıktığım yere 10 dakikada inmek zoruma gidiyor ya. Arkadaşlar bakın. Bakın neyi fark ettim, neyi fark ettim. Ön teker boşta. Bakın. Evet. Bakın böyle gene iyi indim. Hadi bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Bu bana takla bile attırabilirdi. Kontrol ettim çıkmadan önce yol ama niyeyse gevşedi. Yol çok bozuktu, ondan kaynaklı olabilir. Daha gevşemez herhalde. Tamam. Devam. Ve boşluk vardı. Kazaya sebebiyet verebilirdi, Allah korudu.
Huh. Lastikler öte öte. Oo, rüzgara bak. Balatalar yandı herhalde, kokuyor. Aynen. <laughs> Balatalar yandı, balatalar. Hava ne kadar güzel ya.